Bu videoma çok mu kızdın be? Kadriye Orhon ve Fuat Avni Orhon, Bambi Orhon ve Özdemirler.
Size söylüyorum ve kuşların çizdiği bu iki iblis o kadar tecrübeli belli. Noktaya gönderir gibi parazitlerini gönderiyorlar. Kuşlar o yüzden parazitlerle
Kendinizi açığa çıkarıyorsunuz. Bu olduğunuzu, bu şeyin olduğunuzu belirtiyorsunuz be.
yemesine izin vermiyor. Böyle tam ne zamandan beri vardır bunlar köpekleriyle, kedileriyle.
İblis olduğunuzu açığa çıkarıyorsunuz be.
Böyle şeylerle böyle dergiler çıkarıyor. Çok umurumuzdaydı kedilerin cinsel yaşamı.
Daha başka dergi göstereyim mi? Fırt gırgır, abonakavni, paspas, Jigolo, Logan.
Bezi böyle domuzlar yetiştiriyor cadı olarak.
Bu yırtık burada mahkemedeki görüntümüz, TV8 aşçısı.
Mermer mezar taşı dağıtıyor herkese. Resmen bok şampiyonu
Bok şampiyonusunuz be. Parazit şampiyonu, hayvanlarla sikişiyorsunuz.
Hayvanlarla çiftleşiyorlar. Öyle zengin yapıyorlar onlardan.
Evet, kesinlikle böyle satanist işaretleri falan tam deliye, orospulara bak be.
Kanalları o kadar iyi biliyorlar ki işaretliyorlar böyle. Hayvanları böyle tam deliye bile ettiremiyorlar. Tam deliye insanlara kanser ediyorlar insanları.
Ağzımı bozabilirim, orucumu bozuyor.
Yırtığında böyle şekiller var be.
Yırtığına bakın be, yırtığına.
Subaylar o kadar çocuk.
Kadriye Orhon'un yırtığına bakın, Iraklı gazeteciyle Halepçe zamanında.
Irak'ta katliam yaptı Iraklı gazetecileri bile Böyle pis Suriyelilerle pedofil.
Böyle pedofilsiniz lan, kendinizi açığa çıkarıyorsunuz buna kızıp baskı yaparak Akbaba Orhonları.
Böyle adam doğmuş be.
İsaptır Orhonları.
Böyle cinayetler işliyor resmen hayvansever.
Bu cinayeti sen işlettin lan Fuat Avni Orhon Spu.
Bu okçunun bir anlamı var, okçu be.
Okçu seni Orhon.
Bu bile onun tarafından yönetiliyor.
Kesinlikle lan buradan yönetiliyor Deccal'in ta kendisi, tek gözünü gördüm.
Bu diğer kedi mamaları göndertebiliyor mu?
Kendini açığa çıkarıyorsun be Fuat Avni. O videodan sonra çıksana tekrar balkona. Masumu oyna. Hayvan severim ben, 6 tane yavru besliyorum. Jigolo Logan. Kadriye Orhon ananın yırtığının yanındaki o Toy Story kasetini göstermedim bile. Pedo olduğunuzu gösteren. Gel kızım içeridesin. Dün nasıl böyle seni, bugün dost. <laughs> Çekin ulan şu kedilerinizi. Pis seri katiller, komşu katiller. Seri katilsin. Olabilir. Kaç tane içeri attın? 6-7. Çekin lan şu ordunuzu. Illuminati kedi okkabazları. Sizi tutuklamayan, tüm mal varlığınıza el koymayan bu devlet şeytana tapmaktadır besbelli. Besbelli nasıl bu gücü, bu parayı, bu serveti elde ettiniz? Öyle insanlara kıyarak, katlederek, içeri attırarak, kedi ordusuyla. Özdemirler'de, paspas fırt gırgır Orhonlar'da, diğer sülalelerde, aydınlarda Sizin varınıza, yoğunuza el koymayan bu devlet şeytana tapıyor be. Başka cevap yok. Besbelli açığa çıkıyorsun burada o videoya gaza gelip. Doğruluğumu kanıtlıyorsun. Orhan Seyfi Orhan, Osmanlı zamanından Osmanlı'yı dağıtan kesinlikle, parçalayan, Sırbistan'ı gaza getiren, kim bilir nasıl mizah dergileri orada vardı. Miyav miyav. Ordu kadar kediyle, ha? Bütün kedi okabazlarından toplamış kedileri. Bu gece yiyeceğimiz baskılar var, işkenceler, parazitler. Evet, hepsini böyle bağırtabiliyorlar. Şimdi orada bağırıyorlar. Burada da bağırıyorlar misal. Burada da tek sinek var. Burada da <laughs> biz masumuz misali. Yok, bilmiyoruz. Görmedik örneklerini. Kim beni mahkemeye attırdı, kedi otlarını yok ediyorum diye. Baskıyla, davaya düşürerek, iftirayla. Kim onları yönetiyordu? Ben bilmiyorum. Değil mi? Bütün gece bu naraları dinleyeceğiz. Çünkü gaza geldi o videoya. Yüzlerce yüzlerce kez böyle gaza getirip kimliğini açığa çıkardım. Ve bu devlet buna kör. Şimdi burada masum oynayacak. Kör değil be, rüşvet yiyorlar resmen. Devlet bunlar için cinayetlere ortak. Başka cevabı yok. Koronayı bunlar salmıştır. Bu ordu. Ordu kadar insan burada be. Çoğu akademisyen, 10 bin dolarlık köpeklerle falan filan. Polisler, molisler, avukatlar, can dost ambulansları, göt bulansları, Wicca ordusu, satanist ordusu, kesinlikle şeytana tapan bir yönetim var. Camilerin kıblesi bu şeytani hayvanlarla dolu. Parazit saçan, evimin içini zerre toz sivrisineğe boğdular. Odamı özellikle, ayaklarım asit gibi.
Hiç dinmeyecekler. Bütün gece polis bunlara sahip çıkacak. Kanunlar bunlara sahip çıkacak. Nasıl kapattırdın lan videomu? Kim bilir neler çıkmadı. Polis geçerken orada. Polis kapatmış olabilir. Ne diyorduk? Polisler, kanunlar, her şey bunların arkasında. Burada Gazeteciler Cemiyeti otobüsü kaç gezenler. Besbelli orada da ayakları. Evet polis bey. 2 günde Park Kafe, şimdi hayvanat bahçesi. O zaman da öyleydi açıldığı zaman. Ne için? Bunları boka boğmak için, sine, sivrisine, parazite boğmak için. Kim bunların ortakları belli. Yüzlerce yüzlerce akademisyen, binlerce değişik surat, 10.000 dolarlık köpekler, hepsi kedi köpek çobanı. Kaç komşu kanser, kaç komşu kalpten, böbrekten, diyabet, kaç komşu diyabet merkezi kurmuşlar oraya. Böyle alay eder gibi. Tüm camilerin kıblelerinde bu şeytani şeyler, saptırıcı şeyler. Fitneye bak be! Sünnettir falan filan diye. Ha? Peygamberimizin çocuklarının katilidir bu şeyler. Hiç şüphesiz. Öyle kolay gaza getiririm seni Fuat Avni Orhon. Adım gibi biliyordum ki gaza geleceksin. Bu şeye böyle şeyi de bekliyordum. Seni açığa çıkarmıyor muyum ben? Pis iblis ve anası. Anası iblis. O gizleniyor şimdi. O da fırlasaydı ya balkona. Seninle beraber. Ha? Biz seni çok seviyoruz falan deseydi. O kadar şeyden sonra. <laughs> Çıkmış benimle dostça sohbet kuracak, unuttuk yaptıklarını. Devam et Fuat Avni, kim tutar seni be? Bu millet değil, bu yönetim değil. Şeytana tapıyorlar. Orucumu bozdun, tebrikler. Namazımı bozamayacaksın.
Deneyeceksin muhakkak. O hayvan ordusu kıbleme saldıracak namaz vakti. Hiç şüphe yok.
Müslümanlara da bunları tavsiye buyuruyor. Mesela başı ağrısı
Çünkü keşfettik bu şeyler şeytanın aleti.
elini başına koyup Fatiha Suresi ve Fatiha'yı Peygamberimiz başına koyarlar.
Baal'in kafasının teki.
Evet. Fatiha Suresi
Sümüklü böceklerin şeytanın ta kendisinin parçası.
baş ağrısını geçirir.
Bu uçuşan toksoplazmalar da beyin kontrolcü, sinekler de gözlerin
Gene her gün buyuruyor, şeytan ve düşman
hepsini keşfettik. Elini ardına koyma.
Estağfirullah min kulli ma
Kurumları devreye sok.
el azim la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh
Elinden geleni yap, ben de yapacağım. Kimse seyretmese de.
okumalıdır.
Allah yanımda.
Yani günahlarına tövbe, istiğfar
Evet, sen beni yok et, bu dünyada yok olacak.
için açmış olması duaları var.
Hem de öyle böyle değil.
Bunlardan bu.
İşkencelerle.
Bunun manası razı olmadığın şeylerden yaptıklarımı affet ve yapmadıklarımı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu ayet-i
Birbirlerini yiyerek. Lan şifa veren dualarmış. Duayla şifa olacak. Ye ye bu şeyleri.
Bu ayet-i kerime. La ilahe illa
Hayır, Allah ne diyor? Şifa otlarda, bitkilerde, orada.
hasta olmayanlar veya kurtulmak için bu ayet-i kerimenin de günde 40 defa okunmasını
Saçmalamayı kes. Duaymış. Allah'ın işi gücü yok. Sen kendine zulmedeceksin bu şeylere göz yumarak.
başka bir dua burada hadis-i Peygamber Efendimizin tavsiye buyurduğu ve
Sonra seni iyileştirecek. <laughs> Kendine zulmeden olarak cehenneme gideceksin.
min şerri kulli şeytanin
Ben en azından savaşıyorum.
her türlü zarardan korur.
Siz ise komşularınızın katillerisiniz.
Gene bir yere gittiğimiz zaman okur.
Adam ne kadar beyni yıkanmış olsa da dese de böyle böyle bu hayvanlar, yine de diyorum bak diyorum ağacını çürüten şeyler o.
Dualar Gördük ki İftara süreçte korkular, boğaz ağrısı,
Ağacının tepesine dadanıyorlar durmadan saman göndermek için paraziti.
dolayısıyla ve benzer şeyler. Bunlardan 11 tane Li'ilafi
Uyarmaya çalışıyorum.
11 defa bu Suresi Peygamber Efendimiz tarafından tavsiye buyurulmuş.
Kendi bilir. Ben yine de uyaracağım. Son nefesine kadar onun veya benim.
Bir korkulu yerde bulunan veya bir korkudan emin olmak isteyen 11 defa Li'ilafi okusun diyor.
Başkalarının da yapıyorum.
Gene yeni doğan bebekler yeni doğan bebekler.
Duayla geç be.
Onlar için de bir Ümmü Sübyan derler.
Bu size zinayı milli damat olarak dayatan parazitleri dayattıkça duayla zor.
Ümmü Sübyan Onlar da İslam zamanında Yazılan dualar var.
Kendi anasını beceriyor be.
Gene
İbne bir iblis be, rujlu dudaklı.
tabii mutfaklarda
Ufak çocukları beceriyor be.
çok fazla dua ve
Hayvanları beceriyor be. Sesini duyuyorduk.
ayet-i kerimeler var.
Yani bunları duymuyor değil. Gelmiş bana dost davranacak.
Bir okuduk. Yani tabii bunların hepsini birden okumak ve hepsini o kadar zor, kolaydır ama en çok akılda kalacak olan ve en çok tavsiye edilen 2-3 defa sabah, ayrıca o söyleyen ayetleri, onları da bilerek söylüyorlarmış ve hangi ayetler olduğu bilerek evet.
Birisi seyrediyorsa bu videolarımı, bu iblis başkası değil. Anında videodan sonra işlemlerden belli. Birisi seyrediyorsa bu saptırıcı iblistir, yalancı deccaldir.
Dualar ayetleri Türkçe'de tercüme evet.
Bu videoyu akşam sonrasına saklıyoruz. Fuat anasından niye? Bu Turkan Özdemir'in niye hiç çocuğu yok?
Tehlike gibi. Bilimsel.
Kürtaj yapa yapa körleşti değil mi?
Parmakta Mevla'ya ayeti mutlaka
Veya yol toksoplazma doludur.
İran çok büyük.
O yüzden o kadar kedilerle orada
İran'dan vesaire ne derken
sürekli düştü.
bir başlıyor. Büyük kebaplar, başlar.
Düşüş. Toksoplazmanın
Hocam burada Peygamber Aleyhisselam un helvası deniliyor.
yaptığı şey. Düşük. O yüzden o kadar kedi.
Un helvasına bilmiyorum. Pek piyasada rastlamadım.
Ne diyebilirim ki?
Ama evet.
Bu işlemden belli değil mi bunlar Illuminati kedi okabazları?
Bir de bizde de vardı. Kabaktan tatlı helvası de bugün yapılan
Nasıl bunlar ceza almaz be?
tatlı kabağı, bal kabağı kabaklar kesildiğinde ikiye Kabağı fırına koyarlardı, yumuşardı, keser, erişte tatlı olarak yenir.
%90'ını dünyanın öldürmeye niyetli bir avuç grup.
İçine şeker tatlı ilave edilmez.
Bu seri katillerin nasıl icabına bakmazlar?
Tatlılar Şimdi bol değildir. İşte konumuzun başında
%90'ını ve kedi amaç ne?
evet, sıcaklıkları arttıkça
Dünyayı yönetmek.
hayvanlar da küçülüyor ve hastalıklar da artıyor. Çok yemek
%90'ını yok ederek.
bütün hastalıkların başı çok yemek.
Ha yapmışın, ha yapma niyetlisin.
Korona hastalıkları değil. Birçok hastalığın, belaların çok yemek, çok uyumak ve çok yemek.
Kaç milyar kişi bu be? Koronayı yayanlar besbelli.
İnsan bu üçünden kaçınırsa hem bedeni sağlıklı olur, hem de belalardan kurtulmuş olur.
Allah cevap veriyor. Bebelere saldırıyordular doğum hastanesinde, bu bebe ölümüne neden olan <laughs>
Bütün sıkıntıların, belaların ana kaynağı bu yemek.
diğer
Demek ki
hastalıklara,
en çok bunlara dikkat edeceğiz. Fazla evet, iftar sofraları envai çeşit yiyeceklerle dolu.
zihin hastalıklarına,
Osmanlı zamanında da
bozuk organlara, beyne neden olan şey.
insanları biliyorsunuz. Osmanlı zamanında biraz Osmanlılar
Bunları dayatıyordular doğum hastanesine tam olarak bunlar, Orhonlar ve Özdemirler.
fazla çok devletler.
Tabii her ne kadar bunlar savunma olsalar da para dağıtıyorlar
Besbelli Illuminati kedi hokkabazları karttan ve bunların icabına bakılmıyor. Ben ne diyeyim ki?
büyük ülkeler
Bu devlet yönetim şeytana tapıyor.
durmadan yine bahsederler.
Hiç fark etmiyor hangi kısım, her yerde parmakları belli.
Böyle çoğalır saraylar.
PKK'ya kadar,
İnsanların köpeklerini
daha derine bütün dini şeylere kadar.
İnşallah, inşallah.
Oo, nelerle ben uğraşıyorum. Kimsenin de uyanacağı yok. Allah sizi vuracaktır, bilmiş olun. Allah büyük. İyisini Allah bilir. Fakat benim tahminim o. Taş taş üstüne bakmayacaktır. Zebanileri saldıracaktır üstünüze. Bekleyin görün. Şimdi ben bu kanunculara soruyorum ben. Kanun çıkmamış mıydı? Sokağa hayvanı atarsan ceza var diye, para cezası. Böyle ilaç verip hayvanları çiftleştiriyorlar istedikleri zaman. Ne olacak o yavrular? Niye bunlar kısırlaştırılmış değil? Çünkü hain biri belediyede veteriner sarayı yaptırmış. Hiç kısırladığı yok hiçbirinin. Ne olacak bu hayvanlar? Sokağa atılmayacak mı? Kim ceza görüyor? Bu şeyleri, bu şimdi görünen onlarca onlarca kediyi biz bütün gece yiyoruz. Karanlıkta etrafımızda sabaha kadar. O yüzden kabız kalkıyoruz. O yüzden komşular kanser edildi. Allah çıktı. Tam farzında be, tam farzında her zamanki gibi geçirdi. Parazitli, yarı sıska, hastalıklı kediyi. Kim bu şeyleri duyuyor belli. Kim secde ettiğini duyuyor belli. Bir haber çıkmadığına şaşıyorum. Gaza getirmek için hayvansever fitnesi. Ne var? Kral yemek mi yedirdin? Gece bastıracaklardır.
Son derece olumlu bir karar diye düşünüyorum.
Gece bastıracaklardır bunlar be.
Taraftarlıklar dönemindedir.
Buradan belli. Buradan belli. Telefon kamerası kapalı. Çekmiyor. Neymiş? Koronadan 106 can kaybımız varmış bugün. Dünkünü aynı. Sokağa çıkma yasağından öncekinin hemen hemen aynı. Hiçbir değişiklik yok. Bunlar böyle sırayla sırayla bitiriyorlar İşi. Kesinlikle satanistlerin işi. Hiçbir fark yok. Yine gelecekler hayvanlarıyla. Yine koşturacak hayvanları tam noktalara. Komşunun önünde gruplanmış durumdalar şu an. Çiftleşiyorlar. Yine üretecekler. O çiftleşmelerinden nasıl kokular geliyor belli. Öyle kakadriye ufak çocukları beceriyor gibi kokular geliyor. Kendi oğluyla X-Hamster'daki gibi kokular geliyor. Ne kaçıyorsunuz lan? Devam edin grup yapma. Ne kaçıyorsunuz lan? Orduya bak. Orduya bak be. Aniden onlarca kedi bu bahçede. Ve oradan belli çobanları. Ah, kaç. Çobanlarınız kim sizin? Orhon sülalesi değil mi? Evet. Hiç değişen bir şey yok. İstediğine bastıracaklar koronayı. Korhan Seyfi Korona.
<laughs> Bu baskıyı yiyeceğiz biz bütün gece, özellikle giyim odama. Tam namazında farzda geçirdiler. Korhan Seyfi Korhonspu olayı bu. Bir tane de orada emir bekliyor. Bir köpek çobanı da oradan koşturuyor. Sokağa çıkma yasağı dinlemez onlar. Onlar özel izinli be. Kendi analarını becererek izinli besbelli tümü.